Merhaba arkadaşlar. Aşk CS kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Zeyhan ve Esat Üçoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Umarız hepsini beğenirsiniz. Siz de dizi yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz. Cüle cüle arkadaşlar hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.